Neden kabul ettin annemin teklifini?
Ya ben evde yemek yapmıyorum. Sürekli döner, kebap, kokoreç nereye kadar? Ev yemeği çekti canım.
Babamla tanıştın da iştahın kalmayabilir.
Sen hiç merak etme. Benim iştahım hiçbir şey kapatamaz.
Ameliyat için hastam geldi.
Hı, hadi gel bakalım. Hadi. Ha, ondan sonra dosyaları incelememiz lazım. Ödemeler, malzemeler, idari işler falan, tamam.
Bakıyorum da sen sevdin bu yöneticilik işini. Kendini fazla kaptırma. Burası benim hastanem.
Burası benim hastanem. Tamam anladık, senin hastanen. Öf tamam, babanın hastanesi. Ne meraklıymışsın patron olmaya. Ben sadece burada olduğum sürece işimi en iyi şekilde yapmak istiyorum, tamam mı? Pervin Hanım başka bir ülkede, benim keyfim yerinde. Geldiğinde beni görmeyeceksin zaten. Yani yalvarsan da yok. Tamam mı?
İnşallah.
Canım.
Yeşim Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tanıştırayım, ortağım Efsun Hanım.
Merhaba.
Merhaba.
Efsuncuğum sen de böyle gel. Rahat edersin.
Yok etmem. Benim yerim senin yanın değil mi? Ortak.
Gel bakalım.
Merhabalar Yeşim Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Emir Bey, Yeşim Hanım fotoğraflarını çekmiştik. Görmek istersiniz diye şöyle buyurun.
Tabii.
Teşekkürler. Evet. Yeşim Hanım sizi dinliyorum.
Son 2 yılda tam 62 kilo verdim. Kilolu olduğum yıllar benim için kabus gibiydi. Hiç durmadan yemek yiyordum. Sürekli hastalanmaya, nefes alamamaya başladım. Hatta en sonunda evden bile çıkmaz oldum. Eşim bana bu süreçte hep çok destek oldu. Ama sırf yiyebilmek için ondan boşandım.
Aa.
Dibi boyladım. Ama sonra terapiye başladım. Ardından da diyete. Ve işte buradayım. Sorunumsa fotoğraflarda görünüyordur zaten.
Yeşim Hanım önce sizi muayene etmek isterim. Daha sonra ne yapacağımıza birlikte karar verelim.
Şimdilik fotoğraflara baksanız pek hazır hissetmiyorum da. <laughs>
Yeşim Hanım, sizin bu kadar kiloyu vermeniz, kendinizi ruhen ve bedenen iyileştirmeniz en büyük başarı. Gerisi teferruat, gerisi bizim işimiz.
Vücudum öyle sarktı ki artık kısa kollu bile giyinemiyorum.
Tabii canım, nasıl giyin?
Eşimle tekrar yazışmaya başladık. Yeniden deneyeceğiz. Ama beni böyle görmesini istemiyorum.
Yeşim Hanım, bu kadar kilo kaybında deride sarkmalar son derece olağan. Sadece sizin başınıza geldi diye düşünmeyin.
Tabii deri canlı bir organ olduğu için
Kilo kaybıyla birlikte esneyebilir, deforme olabilir.
olabilir.
Bizim işimiz bunu düzeltmek. Size kol ve bacaklar dışında bel lipoktemi de yapacağız.
Lipoktemi derken o nedir?
360 derece deri germe.
Ah,
Karın, sırt, popo, neyiniz var neyiniz yok hepsine geleceğiz. Kollar, bacaklar.
çok teşekkür ederim. Kocamla tekrar görüştüğümde çok güzel olmak istiyorum. 2 hafta sonra geliyor.
2 hafta. Yeşim Hanım, 2 hafta pek mümkün değil. Öncesinde sizden birçok tahlil isteyeceğiz. Daha sonra sağlık ve ruhsal açıdan ameliyata uygun olduğunuza emin olmamız gerekiyor.
Siz beni anlamadınız galiba. Ben aylardır bu an için yaşıyorum. Eşimi göreceğim gün için. Yok yok olmaz. Sadece 2 haftam var.
Yeşim Hanım, eşiniz sizi eski halinizle yani kilolu halinizle de seviyormuş benim anladığım kadarıyla. O yüzden biraz daha sabır.
Sabır. Siz sabırdan ne anlarsınız? Bu manken gibi halinizle konuşmak kolay.
Yeşim Hanım, endişelerinizi anlıyorum. İzninizle ortamla bir değerlendirme yapalım.
Ha tabii tabii tabii. Değerlendirin. <laughs>
Tabii tabii. Yine beni herkesin önünde azarlamaya çıkardıysan boşuna uğraşma.
Bu hastayı reddedeceğim.
Ne? Kadını zor durumda görmüyor musun? Güzellik için olan ameliyatları al, bunu reddet. Nasıl bir doktorluk anlayışı bu ya?
Kadın kendinden hiç memnun değil. Bu ameliyatların sonucunu almamız aylar sürer. Kısa zamanda imkansızı istiyor. Bir sorun çıkaracak biliyorum.
<laughs> Tamam o zaman. Psikoloğa yönlendirelim. Şirine gitsin. Kilosu stabil mi bakılsın, testleri yapılsın. Hemen vazgeçme ya.
Efsun, bu kadın bir şey gizliyor biliyorum.
Tamam, bir şey gizliyorsa ben bulurum. Kadının bize ihtiyacı var Emir. Bunca yıl uğraşmış, kilo vermiş. Sonuç? Deforme olmuş, sarkık bir vücut.
Ameliyatı yaparım ama olabilecek tüm sorunlar sana ait. Senden bilirim.
Kabul. Geçelim mi?
Evet. Yeşim Hanım, ameliyatınızı yapacağım ama bazı şartlarım var. Öncelikle sizden birçok tahlil isteyeceğim. Daha sonra obezite sorunu yaşayan hastalarımızla ilgilenen psikoloğumuzla görüşeceksiniz. Diyetisyenimiz kilo endeksinize ve kilonuzun stabil olup olmadığına bakacak.
Tamam, tamam ben her şeye varım. <laughs>
Ama bir eşiniz gelene kadar da iyileşmeniz mümkün değil. Gerçekçi olalım.
Ne kadar sürer?
Her biri en az 4-5 saat sürecek zorlu operasyonlar geçireceksiniz. Bu ameliyatlar riskli olacağı için farklı zamanlarda yapacağım. Daha sonra uzun süreli ağrılarınız olacak.
Korse giyeceksiniz. Korse giymek zorunda.
Aylarca korse giymek zorunda kalacaksınız.
<laughs> Ben de diyordum.
Tamam, o da tamam. Yeter ki gitsin bu sarkıklıklar. Ben o eski günleri unutmak istiyorum.
O zaman önce sizi muayene etmem gerekiyor. Daha sonra tahlil için aşağı yönlendirelim.
Bakın, burada benim geçirdiğim bütün hastalıklar, tedaviler ve geçen hafta çektirdiğim full check-up sonuçları var. Tahliller, raporlar hepsi burada.
Aa, maşallah, maşallah. <laughs> Bunlar hep size mi ait? Sizin mi bunlar?
Evet.
Aa, Evet. Geçti mi bunlar peki?
Geçti. <laughs>
Oh, çok geçmiş olsun. Allah bir daha göstermesin.
O zaman biz Yeşim Hanım'ı aşağı yönlendirelim.
Tamam.
Buyurun.
Yeşim Hanım, siz bize güvenin. Her şey çok güzel olacak.
Ah, çok teşekkür ederim.
Buyurun. Buyurun, buyurun, buyurun.
Teşekkür ederim.
Buyurun. Buyurun, buyurun, buyurun. Üf, ay çok, çok, çok fazla. Bunu 5'e bölelim.
Hı hı.
Vallahi bak anca.
Hı. Günde 5 kere incelersin artık. Ortak. Sonucu bekliyorum. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Toplantım var diye başka hasta almadım. 2 saatimiz var ya. Biraz çıkıp gezelim mi?
Ben yalnız çıkacağım.
Yalnız derken?
Aslı gelmiş Amerika'dan, buraya yerleşmiş.
Prenses Aslı.
<laughs>
Atçı kız. <laughs> Amerika'daki kanka.
Evet o. <laughs> Babası onu burada at çiftliği almış.
Canım ya. Ne tatlı. <laughs> Bilmiyorum mu sanıyorsun? Binnur bilir. Çiftliğin yerini bile biliyorum. Bensiz buluşamazsın onunla. İzin vermiyorum.
Ne buluşması ya? Kız şehir dışında. Bana bir at ayarlamış, ben de kafamı dağıtmak için ata bineyim diyorum. Oradan toplantıya gideceğim.
At ayarlamış. <laughs> Deseydim ben de ayarlardım yani. Atı ne ki? Ben de bir başıma burada 2 saat otururum, ne yapayım?
Hadi bana surat yapma, tamam? Sana emanet o, tamam mı? Odama koyarsın. Kitle.
Oo Efsun Hanım. Nasıl geçti kebapçıyla motor turunuz?
Senin arabandan çok daha eğlenceliydi. Bedava lahmacun da yedim.
Ya sen çok orijinal bir insansın ya. Gerçekten bak inanılmazsın ya. Tahliller temiz. Dosyada bir sorun yok.
Yok.
Giriyoruz ameliyata.
Evet. Merhabalar.
Ah, merhaba.
Yeşim Hanım. Nasılsınız?
Çok çarpıntım var. Kalbim yerinden çıkacak gibi.
Heyecandandır. Ben de sizi ameliyat öncesi görmek istedim.
Sağ olun.
Siz hiç endişelenmeyin, emin ellerdesiniz. <laughs> O zaman ameliyattan sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet. Birazdan sizi anesteziye alacağız. Daha sonra da yeni Yeşim üzerinde çalışmaya başlayacağız. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
<laughs> Ne güzel söylüyorsun ama o kadar gülme, dikişleri zorlama. Ben de ne hayal ettim? Bir gardırop düşünüyorum.
Hmm.
Kırmızılardan oluşan yıfıl yıfıl kırmızı elbiseler, kırmızının o enerji patlaması.
<laughs> Harika.
Yeşim Hanım. İyisiniz. Çok iyisiniz.
O kadar mutluyum ki kelimeler yetmez. Çok teşekkür ederim beni kabul ettiğiniz için. Yaşar Bey de bir harika. Ameliyat sonrası bana koçluk yapacak. <laughs>
Çok sevindim. Yaşar Bey bir numaradır bu konuda.
Evet.
Şirin Hanım da diyetinize bakacak.
Süper.
Her şey yolunda çok şükür. Dosyanızı getirdim.
O dosya bana bütün geçirdiğim travmaları, evden çıkmadığım günleri, o eski hastalıklarımı hatırlatıyor. Ben artık yepyeni, sağlıklı bir hayata başlamak istiyorum. Efsun Hanım lütfen sizde kalsın, olur mu?
Tabii ki de, tabii ki de. Çok haklısınız. Yeşim Hanım, eşinizi görmek için sabırsızlandığınızı biliyorum. Ama lütfen acele etmeyelim, olur mu?
Ha yok, biz onu aramızda konuştuk. Öyle acele etmek falan yok. Bizim bir dizi operasyonumuz var. Onları güzelce yapacağız. Önce kendimizi içten yenileyeceğiz. Sonra ne yapacağız?
Parlıyoruz.
<laughs> Harika, harika. Çok sevindim, çok mutlu oldum. <laughs> O zaman görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Kolay gelsin. Bay bay.
Size de.
Emir Bey'i ameliyata o ikna etti bence. Çok sağlam kadın.
Ben de gözlemliyorum. Gerçekten çok güçlü karakterli bir kadın. Biz de ne yapacağız? Onun kadar güçlü karakterli olacağız. Bu gücü ben sizde görüyorum Yeşimciğim. <laughs>
Uhu. Ne yapıyoruz bugün?
Seri halde botoks günü. Kalkık kaşlar, bamp gülüşler, kedi bakışlar.
Sevdin sen bu işi ha? Yapayım mı sana da?
Yani bazen düşünmüyor değilim. Yani düşünüyorum ara sıra. Ama yani şu güzelliğe bir baksana. Allah özene bezene yaratmış. Bozmayalım tasarımı şimdi.
Tamam tamam. Bu hakkımdaki dedikodular ne durumda?
Aynı. Estetik cerrah olduğunu bir bilseler var ya yanar yıkılır burası.
O zaman niye bıraktım da soracaklar. Ben ne diyeceğim?
Her doktorun başına gelen benim de başıma geldi diyeceksin. Senin hatan değildi.
Tamam Binnur, tamam. Bu konu hakkında konuşmak istemediğimi biliyorsun.
Bu arada dinlenme odasında doktorlar kavga etti. Hasta bakıcılar çok mutsuz. Hemşireler yoğunluktan delirmek üzere, haberin olsun.
Emir'in umurunda bile değil ki. Varsa yoksa Bay Mükemmel oynasın. Konuşacağım onunla ama.
Konuşamazsın çünkü çoktan gitti. Bütün gününü boşaltmış.
Nasıl ya? Benim niye haberim yok?
Binnur nerede olduğunu bulur.
Hallederim ben.
Hallet.
Hallederim.
Bir de Binnur bana bir çikolata cips bir şey getirsene ya.
Onu da hallederim.
Öptüm.
Binnur halleder. Çikolata, cips, Emir'im. Hallederim.
Pervin, Mehmet senin için hastanesini açtı. Gergin gibisin.
Doktor olmanın yan etkileri. Tüm riskleri biliyorum. <laughs> Bir daha elimi kullanamazsam diye.
Sakın. Öyle bir şey yok. Ben buradayım. Her şey eskisinden daha güzel olacak, tamam mı?
Seni şu kadarcık tanıyorsa şu an benden daha gerginsindir. Sevdiğin insanın ameliyatına girmek cesaret ister, biliyoruz.
Ameliyatı ben yapacağım sanıyordum.
Ne oluyor Pervin? Güvenmedi mi bana?
Burada konu sen değilsin. Burada konu Pervin Hanım için en iyisi neyse o.
Tamam, mikro cerrahiyi tüm Türkiye'ye öğretmiş sen olabilirsin. Ama şu anda bunu en iyi uygulayan da oğlum. Sağlığım için ameliyatıma ikinizin birlikte girmesini istiyorum ve konu tartışmaya kapanmıştır. Hadi iyileştirin beni.
Hadi başlayalım.
Başlayalım. Anestezi.
Kahve mi getirdin bana? Sağ ol.
Ha? Ha yok ya, kafam dalgındı, yanlışlıkla iki tane yapmışım.
Ha, anladım. İşim Hanım nasıl?
İyi, azimli. Benim en sevdiğim danışan tipi. Az yiyen cinsten.
Ah, harika. Zaten bu kadar kiloyu vermesi büyük azim. Tebrik ederim valla.
Tabii. Da saçları dökülüyormuş. Ben anlamadım, sana yönlendirdim.
Öyle mi?
Hı.
Tamam ben uğrayacaktım zaten. Bakarım.
Beni de bilgilendirirsin.
Tamam. Sağ ol tekrar.
Okey.
<laughs>
5 dakika dedikodu arası.
Gel gel.
Emir dün bir hastanedeymiş, orası kesin. Ama bir ihtimal iş teklifi için gitmiş olabilir.
Ne yani? Başka hastaneden mi? Ha, buraya bırakacak yani. Yok be. Hayatta buraya bırakacak birine benzemiyor.
Ama her şeyi sana bırakıp giderse sen burayı batırırsın diye korkarlar. O da bu kozu babasına ve Pervin Hanım'a karşı gayet kullanabilir yani.
Koz. En çok kullandığı laf.
Zeki demiştim.
Gerçekten gider mi başka hastaneye? Ha? Benim burada gözüm olmadığına da inanmıyor. Pervin Hanım'la olan anlaşmamdan da bahsedemiyorum. Onu gözlemleyeceğim falan ya. Öf.
Aa.
İkinci dedikodu ne oldu? Ha? Belki de ameliyata gitti.
Ya ben Antep'te olsam 3 dakikada bulurum da işte burada yeterli ağım yok. Ama örüyorum. Yavaş yavaş örüyorum. Bir örümcek sabrıyla.
Ör. Örmeye devam et sen.
Ben de.
Yani benim için istifa etsin de istemiyorum. Yani sonuçta bütün iş bana kalacak.
Ya. <laughs> Yani.
Evet. Vallahi sıkıldım ha. Memleketimi özledim ben ya. Bu da böyle sürekli bir entrika, sürekli bir şüphe.
Ya sen gerçeği bulma işini bana bıraksana. Ya sen bir kendin ol, efsun ol, işine bak, işine odaklan, hislerine güven. Ay bir dik otur, dik dur.
Tamam. <laughs> Bu konuşmanın üzerine bir kahve. Bir de bir çaklıt falan böyle Antep fıstıklı.
Binnur halleder.
Hallet be.
Raporumu yazayım hemen getiriyorum. Tamam. Ben de bozuk kalmadı ki.
Alttaki otomata iki tekme at. Bedava veriyor çikolatayı.
Sen çok fena bir kızsın.
Sert vur. Bayağı vur böyle iki tane.
Tamam.
Tamam. Emir Efendi. Neyse.
Saçları dökülüyormuş. Ben anlamadım, sana yönlendirdim.
Hayır. Hayır, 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 hayır. Binnur. Yeşim'in dosyasına bakar mısın? TSH tetkiklerine bakılmış mı bize klinikte?
Bakmama gerek yok ki. Çünkü dışarıda bütün tahlillerini ve check-up'ını yaptırmış. O yüzden TSH'ya bakılmadı burada. Ne oldu ki?
Bizi kandırmış.
Ne?
Bizi kandırmış. Son check-up'ın içine eski tahlillerini koymuş.
Ne diyorsun ya?
Bak burada her şey var. Her şey var. TSH tetkikleri yok.
Aa!
Bak bu 5 yıl önceki eski, Allah kahretsin.
Aa! Niye yapmış ki böyle bir şeyi?
Yüksek tiroidi varmış belli ki. Ameliyat yapılamaz, ölebilirdi. Hala da ölebilir.
Ne?
Hala ölebilir. Benim Emir bulmam lazım.
Çabuk git git git.
Canan, Emir nerede?
Emir Bey kontrol muayenesinde.
Hangi hasta?
Yeşim Hanım'la birlikte.
Yeşim Hanım.
Evet.
Hadi hadi. Acele et.
Mavi kod, mavi kod.
Hayır, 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 hayır. Ne olur, ne olur, ne olur düşünme, ne olur, ne
IV sıvı desteği verelim.
Ambulans hazır mı?
olur.
Mavi kod, mavi kod, damar yolu açın.
Çekil, çekil, çekil. Neyi var? Neyi var? Ne oldu?
Melan hipertermi ve bilinç kaybı var. Başka hastaneye yönlendiriyoruz. Hadi! Hadi.
IV desteği verelim hemen.
Ambulans geldim hadi! Çabuk olun.
Yüksekmiş, tiroidi yüksekmiş. Ben görmedim. Yazmamış, saklamış, bizden yazmamış. Dosyasını da bulamadım, bakamadım. Bakamamışım.
Efsun, tiroid fırtınası olabilir, gitmem lazım.
Dedi.
Efsun, iyi misin? İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Koş, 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 koş. Koş.
Koş. Ben görmemişim. Ben görmemişim. Ben nasıl görmedim? Nasıl görmedim? Ben nasıl görmedim? Kez daha olmaz. Bir kez daha olmaz. Hayır, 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 hayır. Olmaz. Bir kere daha olmaz. Bir kere daha olmaz. Bir kere daha olmaz. Bir kere daha olmaz.
Efsun'u gördün mü?
Bilmiyorum, ulaşamıyorum. Yeşim Hanım nasıl?
Komada. %50 ölüm riski var. Allah kahretsin. Bizden nasıl sakladı bunu?
Efsun kendini suçluyor. Kendini suçluyor, kendi. O görmediği için. Sen ona vermişsin belge inceleme işini.
Ben işimi kimseye bırakmam. Ben de inceledim, ben de görmedim. Kadın tahlilleri değiştirmiş. Nerede olabilir Efsun?
Bilmiyorum ki, hastanede yok. Yeşim Hanım'ın ölüm riski olduğunu biliyor mu?
Tabii ki biliyor, doktor o.
Bu söyleyeceğimi Efsun asla bilmeyecek. O çok çok sevdiği bir hastasını kaybetti. Çok yakını. Aylarca tedavi gördü. Hala da atlatabilmiş değil. Eğer Yeşim Hanım onun hatası yüzünden bir şey olursa... Efsun...
Peki nerede olabilir? Böyle durumlarda nereye gider?
Bilmiyorum ki, ben eve bakacağım.
Düşün.
At çiftliği. At çiftliği Zekeriya köyde at çiftliğine gitmiş olabilir. Bilmiyorum, oraya bakabilirsin.
Konumunu gönder bana, gidiyorum. Konumunu gönder.
Tam konumu atıyorum ben. Konumu atıyorum.
Merhaba. Efsun Hanım burada mı?
Biraz önce çıktı. Pek iyi görünmüyordu.
Ne tarafa gitti?
Şu tepeye doğru.
Tamam, bu atı alıyorum.
Ata binmeyi biliyor musunuz beyefendi?
<clears throat> Ben de. Hay! Ha! Efsun! Efsun!
Efsun? Ha! Efsun! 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 Efsun duyuyor musun beni? Efsun! Efsun gel. Gel. İyi misin?
Emir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.